Hayattan bir denge bekliyorum. Aldığımızla verdiğimizin bir dengesinin oluşmasını bekliyorum. Böyle bu dengenin oluşabilmesi için bir farkındalık gerekiyor. Bu yaşandığı sürece benim için her şey yolunda demek. Ben eğer aldığımdan daha fazlasını veremiyorsam, o dengeyi bozacak bir şekilde bir hareket ediyor isem, bu zaten beni mutsuz eder. O yüzden hayatın içinde bir dengenin oluşması, bu dengenin insanlar zaten hali hazırda bir denge var. Ama biz o dengeyi bozan taraftayız ne yazık ki. O dengeyi tutan tarafta, o dengenin bir parçası olabilme tarafında olmamız gerekiyor. Bunu anlatmak, fark etmek ve ona göre davranmak bazen zor, bazen kolay. İşte o yüzden zaten toprağa yakın olmak çok önemli bir şey. Ağaçlara, kuşlara, balıklara yakın olmak ve o bağları hissedebilmek, kendi aramızda da bağları hissedebilmek çok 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 önemli bir şey. O yüzden benim hayattan beklentim bu dengenin tarafında olabilmek, o bağları hissedebilmek. Benim beklentilerim bunlar.